Attila, the name that echoes through the corridors of time, a name that whispers terror and destruction. Zaman içinde yankılanan bir isim, dehşet ve yıkım fısıldıyor. Attila, the scourge of God, a barbarian king who unleashed his fury upon the world. Romalılar için o, Tanrı'nın kırbacıydı. Dünyalarına öfkesini salan barbar bir kraldı. His armies, a whirlwind of horse and steel, carved a path of devastation across Europe. Kaos dolu bir dönemde doğan Attila, tarihin en güçlü Hun hükümdarı olacaktı. Halkını sancağı altında birleştirdi. Born into a world of chaos, Attila would rise to become the most powerful ruler of the Huns, uniting his people under his banner. At ve çelikten oluşan bir kasırga olan orduları Avrupa'da bir yıkım yolu açtı. His cavalry, a storm of horse and steel, swept through Europe, leaving a trail of destruction in their wake. Attila'nın hikayesi, hırs, vahşet ve fetih hikayesidir. The story of Attila is one of ambition, savagery, and conquest. Roma'nın gücüne bir değil iki kez meydan okudu. He challenged the might of Rome not once but twice, shaking the very foundations of the empire. İmparatorluğu Orta Asya bozkırlarından günümüz Fransa'sının kalbine kadar uzanıyordu. His empire stretched from the steppes of Central Asia to the heart of modern-day France. Kendi zamanında bir efsane oldu. In his own time, he became a legend, a figure of awe and fear. Düşmanları zulmü ve kudreti hakkındaki hikayeleri fısıldayarak onun adından titredi. His enemies whispered tales of his cruelty and power, trembling at the mere mention of his name. Peki ama Attila nasıl bir adamdı? But who was Attila really? Was he the bloodthirsty barbarian his enemies depicted? Gerçekten düşmanlarının tasvir ettiği gibi kana susamış bir barbar mıydı? Was he truly the savage his foes described, or was there more to the man behind the legend? Yoksa o zamanının bir ürünü, yetenekli bir hükümdar, halkı için bir gelecek güvenceye almak için savaşan bir kral mıydı? Or was he a product of his time, a skilled ruler fighting to secure a future for his people? Bu yazı Hun İmparatoru Attila'nın hayatını ve zamanlarını derinlemesine inceleyecektir. This narrative will delve deep into the life and times of Attila the Hun, exploring the man behind the myth. Askeri dehasını, Roma dünyası üzerindeki etkisini ve tarihin en zorlu fatihlerinden biri olarak kalıcı mirasını araştıracağız. We will examine his military genius, his impact on the Roman world, and his enduring legacy as one of history's most formidable conquerors.
Yıl MS 434'tü. Bu tarihin dönüm noktalarından biriydi. Geniş ve gevşek bir şekilde örgütlenmiş göçebe kabileler konfederasyonu olan Hun İmparatorluğu bir değişim halindeydi. Önceki Kral Rua ölmüştü. Bu ölüm, imparatorlukta büyük bir boşluk yaratmıştı. İki kardeş Attila ve Bleda tahta çıktı. Onlar Hun İmparatorluğu'nun yeni liderleri olarak kabul edildiler. Güçlü ama istikrarsız bir krallık miras aldılar. Bu krallık hem iç hem de dış tehditlerle karşı karşıyaydı. Halkları, sert savaşçılar ve yetenekli atlılar liderlik ve fetih özlemi çekiyordu. Bu savaşçılar imparatorluğun gücünü temsil ediyordu. Attila gençliğinde bile keskin bir zekaya ve boyun eğmez bir hırsa sahipti. Birliğin gücünü anlamıştı. O liderlik yeteneklerini genç yaşta göstermişti. Genellikle bölünmüş olan Hun kabileleri tek bir sancak altında birleştiğinde çok daha büyük bir tehdit oluşturuyordu. Bu birlik onların en büyük gücüydü. Kardeşi Bleda, geçici de olsa yararlı bir müttefik olarak hizmet etti. Kardeşler güçlerini çabucak pekiştirdiler. Birlikte imparatorluğu daha da güçlendirdiler. Herhangi bir iç muhalefeti acımasızca ezdiler. Bu onların iktidarını sağlamlaştırdı. Hun İmparatorluğu güvende olduğunda Attila bakışlarını güneye, zengin ve verimli topraklara çevirdi. Bu topraklar onun fetih hırsını körüklüyordu. Bir zamanlar zapt edilemez bir güç olan Roma İmparatorluğu artık eski halinin gölgesiydi. Roma'nın zayıflığı Attila için büyük bir fırsattı. İç çekişmelerle bölünmüş ve zayıflamış olan Roma İmparatorluğu, hırslı Hun kralı için cazip bir hedef oluşturuyordu. Attila, Roma'nın zayıflığını kendi avantajına çevirmeyi planlıyordu. Merkezi Konstantinopolis olan Doğu Roma İmparatorluğu, tarihin en güçlü imparatorluklarından biriydi. Ancak bu büyük imparatorluk bile dış tehditlere karşı savunmasızdı. Attila'nın liderliğindeki Hunlar, Doğu Roma İmparatorluğu'nun ilk büyük hedefi oldu. Bu göçebe savaşçılar hızları ve acımasızlıklarıyla ünlüydü. Zayıf ve kararsız bir hükümdar olan İmparator II. Theodosius, korkunç bir düşmanla karşı karşıyaydı. Hunların tehdidi karşısında ne yapacağını bilemiyordu. Attila liderliğindeki Hunlar, daha önce karşılaştıkları hiçbir güce benzemiyordu. Onlar, savaş alanında benzersiz bir taktik kullanıyorlardı. Hızlı ve çevik atlara binen atlıları, atlı okçuluğunda ustaydı. Bu yetenekleri, onları savaş alanında neredeyse yenilmez kılıyordu. Düşmanlarının üzerine bir ok yağmuru yağdırabilir, Ardından karşı saldırı başlatılamadan bozkırlara geri dönebilirlerdi. Bu taktik, Romalıları sürekli olarak savunmada bırakıyordu. Atilla'nın Doğu Romalılara karşı ilk seferleri yıkıcı derecede etkili oldu. Savaşçıları Balkanları kasıp kavurdu. Köyler ve kasabalar yerle bir edildi. Şehirleri yağmaladılar ve kırsal kesimleri harap ettiler. Bu yıkım, Doğu Roma İmparatorluğu'nun ekonomisini ve moralini ciddi şekilde sarstı. Hun ilerleyişini durdurmak için çaresiz kalan Theodosius diplomasiye başvurdu. Barış sağlamak için Atilla'ya büyük miktarda haraç ödemeyi kabul etti. Atilla'ya yüklü miktarda yıllık haraç ödemeyi kabul etti. Bu, Hun kralını daha da cesaretlendirdi ve saldırılarını artırmasına neden oldu. Bu, Hun kralını daha da cesaretlendirmeye yaradı. Romalıların zayıf ve sömürülmeye hazır olduğuna olan inancını doğruladı. Romalıların zayıf ve sömürülmeye hazır olduğuna olan inancını doğruladı. Bu inanç, Hunların daha da agresif olmasına yol açtı. MS 447'de Attila, Doğu Roma İmparatorluğu'na büyük bir saldırı başlattı. Kuvvetleri Tuna Nehri'ni geçti. Bu saldırı, imparatorluğun kalbine kadar ulaştı. Şehir şehir ele geçirerek Balkanları kasıp kavurdular. Her geçen gün daha fazla toprak Hunların kontrolüne geçti. Haraç ödemeleriyle hazinesi tükenen Theodosius çok az direniş gösterebildi. İmparatorluk ekonomik olarak çökmüş durumdaydı. Bir zamanlar imparatorluğun gururu olan Roma ordusu Hun savaş makinesiyle boy ölçüşemezdi. Bu yenilgiler Doğu Roma İmparatorluğu'nun çöküşünü hızlandırdı. Doğu Roma İmparatorluğu'nu dize getiren Attila, dikkatini batıya çevirdi. Genç ve deneyimsiz İmparator I. Valentinianus tarafından yönetilen Batı Roma İmparatorluğu, iç bölünmeler ve barbar akınlarıyla boğuşuyordu. Attila, imparatorluğunu genişletmek ve çökmekte olan Roma gücünün pahasına kendini daha da zenginleştirmek için bir fırsat gördü. MS 451'de Attila, öfkesini Galya'ya saldı. Fethedilen kabileler ve paralı askerler tarafından güçlendirilen kuvvetleri Ren Nehri'nden içeri aktı. Geçtikleri yerde bir yıkım izi bıraktılar. Şehirler yandı, köyler yerle bir edildi ve mülteciler dehşet içinde kaçtı. Zaten çöküşün eşiğinde olan Batı Roma İmparatorluğu en büyük tehdidiyle karşı karşıyaydı. Atilla'nın ilerleyişi durdurulamaz gibi görünüyordu. Loire Nehri üzerinde hayati bir geçişi kontrol eden stratejik bir ödül olan Orleans şehrini kuşattı. Sayıca az ve güçsüz olan şehrin savunucuları en kötüsüne hazırdı. Orleans'ın ve ardından tüm Galya'nın Tanrı'nın kırbacına düşmesi an meselesiydi.
451 yılında Katalonya tarlaları, antik dünyanın en acımasız ve belirleyici savaşlarından birine tanık oldu. Formidable Hun kuvvetlerine liderlik eden Attila, Roma ve Vizigot birliklerinden oluşan bir koalisyonla çatıştı. Hava, çarpışan kılıçların ve savaşçıların çığlıklarının sesiyle doluydu. Güneş battığında tarlalar sayısız düşmüş askerin kanıyla lekelenmişti. Bu savaş, Attila'nın hem askeri hünerini hem de karşılaştığı şiddetli direnişi sergileyerek seferinde bir dönüm noktası olacaktı. Beklenmedik bir olayda Hun İmparatoru Attila, Roma şehrini bağışlamaya karar verdi. Acımasızlığıyla bilinen ününe rağmen yıkım yerine diplomasiyi seçti. Bu karar birçok tarihçiyi eylemlerinin arkasındaki gerçek nedenleri düşünmeye sevk etti. Bu stratejik bir hamle miydi yoksa bir merhamet anı mıydı? Attila'nın saltanatı MS 453'te ani bir şekilde sona erdi. Ani ölümü, oğullarının doldurmakta zorlandığı bir güç boşluğu bıraktı. Bir zamanlar zorlu olan Hun İmparatorluğu, iç çekişmelere ve dış baskılara dayanamayarak parçalanmaya ve çökmeye başladı. Bir zamanların büyük bir gücünün düşüşünü işaret eden bir dönemin sonuydu. Ancak Attila'nın mirası ölümünden çok sonra da devam etti. Tanrı'nın kırbacı olarak bilinen adı, Avrupa'da korku ve yıkımla eşanlamlı hale geldi. Yine de etkisi yalnızca olumsuz değildi. Attila'nın seferleri, tarihin seyrini bugün hala hissedilen şekillerde etkileyerek siyasi manzarayı yeniden şekillendirdi. Hun İmparatoru Attila'nın gölgesi yaşamının çok ötesine uzandı. Fetihleri ve aşıladığı dehşet Avrupa'nın kolektif hafızasında silinmez bir iz bıraktı. Yüzyıllar sonra bile onun hikayesi güç, hırs ve amansız hakimiyet dürtüsünün uyarıcı bir öyküsü olarak anlatılıyor.